Arkadaşlar iptalde tasarruf tamamen sakattı. Tenkiste ise tasarruf geçerli. Ancak miktarı fazla. Şimdi bu fazla miktarı nasıl indireceğimizi, yani tenkis işlemini nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Genel olarak bu madde bize diyor ki tenkisin oranını ve kapsamını belirle diyor. Tenkis miras bırakanın arzusunun başka türlü olduğu tasarruftan anlaşılmadıkça mirasçı atanması yoluyla veya diğer bir ölüme bağlı tasarrufla elde edilen kazandırmaların tamamında orantılı olarak yapılır. Şimdi kilit mekanizmamız orantılı tenkis. Şimdi kapsamımız ne? Tenkis sadece bir tür tasarrufa değil, mirasçı atanması yolu ve diğer ölüme bağlı tasarruflarla, işte belirli mal vasiyeti, yükleme gibi yapılan tüm kazandırmalarda uygulanır. Tamam mı? Bakınız arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Eğer miras bırakan vasiyet e, namede aksini belirtmemişse tenkis kazandırmaların tamamında ve orantılı olarak yapılır. Şimdi miras bırakan A kişisine diyelim ki burada yüz birim, B kişisine de elli birim vasiyet etti. Hesaplamalar sonucunda toplam otuz birim tenkis gerekiyorsa, burada diyelim otuz birim tenkis gerekiyorsa sevgili arkadaşlar, A'ya yüz birim alan daha çok tenkis yapılır. B'ye e, B elli birim daha az tenkis yapılır. Yani herkes kazandığı oranda e, tenkise katlanır demek bu. Bunu anlatıyor. E, vasiyet borçlarının tenkisinde ise ölüme bağlı tasarrufla kazandırma elde eden kimse bazı vasiyetlerin yerine getirmekle yükümlü kılınmışsa, kazandırmanın tenkise tabi tutulması halinde bu kimse miras bırakanın arzusunun başka türlü olduğu tasarruftan anlaşılmadıkça vasiyet borçlarının da ne diyor? Aynı oranda tenkis edilmesini isteyebilir. Şu ikinci cümlemiz. Şimdi miras bırakan e, torun canı atanmış mirasçı yapsın, tamam mı? Yani e, torun burada atanmış mirasçı yapsın. Miras bırakan. An- ancak aynı zamanda canı dayısına elli birim elli birim para verme vasiyetini yerine getirmekle yükümlü kılsın. Yani vasiyet borcu yüklemiş torununa. Daha sonra bu mirasçı ataması, canın kazandırılması, yani saklı payları zedelediği için diyelim yüzde yirmi tenkise tabi tutuldu sevgili arkadaşlar. Sonuç ne burada? Can kendisine yapılan kazandırma yüzde yirmi tenkise uğradığı için kendisinin ödemesi gereken vasiyet borcunun da yüzde yirmi oranında tenkis edilmesini isteyebilir. Yani elli birimlik vasiyet borcu e, diyelim kırk birime düşer. Şimdi kilit noktamız kazandırma tenkise uğrarsa o kazandırmaya bağlı borçlar da aynı oranda hafifler diyor. Bu hakkaniyete uygun da bir çözüm oluyor. Bunu anlatıyor. Bölünmez mal vasiyetinde. E, tenkis genellikle para veya bölünebilen mallarda kolaydır sevgili arkadaşlar. Peki ya vasiyet edilen mal, örneğin bir tablo, bir fabrika binası, bir tarla, yani değerinde azalma olmadan bölünemiyorsa o zaman ne yapacağız? Şimdi değerinde azalma meydana gelmeksizin bölünmesine olanak bulunmayan belirli bir mal ve vasiyete tenkise tabi olursa diyor, vasiyet alacaklısı dilerse tenkisi gereken kısmın değerini ödeyerek malın verilmesini, dilerse tasarruf edilebilir kısmın değerini karşılayan parayı isteyebilir. Yani şimdi bakınız burada ne demek istedi. Şimdi e, e, şöyle oldu. Vasiyet alacaklısına burada bir seçim hakkı e, tanındı. Anladınız mı arkadaşlar? Senaryomuz mesela diyelim ki dede bin T L değerindeki antika arabayı, bin T L değerindeki antika arabasını komşusuna vasiyet alacaklısı vasiyet etsin. Tenkis hesaplamalarına göre bu vasiyetin işte yüzde otuzu tenkis edilmeli. Mesela bu bir milyon diyeyim buna da şey oldu, komik oldu. bir milyon, yüzde otuzunu tenkis edilmeli. Yani ne kadar? üç yüz bin değil mi arkadaşlar? üç yüz bin. Şimdi vasiyet alacaklısının iki seçeneği var o zaman diyor burada.
Ne yapabilir? Arabanın tamamını almak mesela. Tenkis edilmesi gereken yüzde otuzluk kısım üç yüz bin T L'ye değerini mirasçılara öder. Arabanın tamamını da alır. Sadece parasını almak var ikinci bir seçenekte. Tenkis edilmeyen tasarruf edilebilir kısım ne? yüzde yetmiş değeri onun ne oluyor? yedi yüz bin. Para olarak ne yapar? İster. Arabayı mirasçılara bırakır. Yani burada seçim hakkı sevgili arkadaşlar malı vasiyet edilen vasiyet alacaklısına aittir. Vasiyet alacaklısına ait oldu. Bak gördünüz mü? Şimdi tasarruf konusu diyor. E, malın vasiyet alacaklısında kalması durumunda malın tenkis sebebiyle vasiyet borçlusuna verilmesi gereken, aksi halde tasarruf oranı içinde kalan kısmının karar günündeki değerinin para olarak ödetilmesine karar verilir. Bu kurallar sağlar arası kazandırmaların tenkisinde de uygulanır. Yani eğer diyor vasiyet alacaklısı malın tamamını almayı seçerse, yani tenkise uğrayan kısmı, yani ödemeyi seçerse, bu ödeyeceğim bir miktar bizim örnekte üç yüz bin T L. E, değil mi? Davanın e, burada karar günündeki değerine göre ne yapılacak diyor? Hesaplanacak diyor. Hesaplanarak karar günündeki değerine göre hesaplanarak mirasçılara, yani vasiyet borçlusuna para olarak ödenir e, diyor arkadaşlar. Şimdi sağlar arası kazandırmalarda şimdi miras bırakanın hayattayken malını istediği gibi ne yapabilir? Harcayabilir, bağışlayabilir de. Ancak Türk Medeni Kanunu bak burada bize diyor ki saklı paylı mirasçıların hakkını yiyecek kadar da cömert olamazsın diyor. İşte bu maddede hangi bağışların tenkise tabi olacağını ve tenkis durumunda bağışı alanın, alanın, alanın da sorumluluğunu bize bak bu madde belirliyor. Şimdi tenkise tabi kazandırmalardan bir tanesi bu bir. Bu belirli mirasçı gruplarına yapılan özel bağışlardır. Belirli mirasçı gruplarına yapılan özel bağışlar.
Özel bağışlar. Yani şimdi neymiş bu? Kimler olabiliyormuş bunlar? Miras payına mahsuben yapılanlar. Şimdi mirasçılık sıfatını kaybeden, örneğin mirastan feragat eden yasal mirasçıya yapılan kazandırmalar diyor. Sonra alt soya yapılanlar, işte çocuklarına, torunlarına yaptığı ve geri verilmemek şartı koymadığı mal varlığı devri ve borçtan kurtarma kazandırmaları diyor. Bir de alışılmışın dışındakiler, bak burada tuzak olabiliyor sınavda. Alışılmışın dışında, yani ne demek bu? Normal hayat standartlarının üstünde abartılı demek. Şimdi mesela verilen çeyiz ve kuruluş sermayesi, örneğin iş kurması için verilen bir para burada olabilir. Ama normal adet üzerine verilen işte çeyiz ve kuruluş sermayesi ancak bak tenkise tabi değildir. Burada normal hayat standartlarının üzerinde olanı arayacaksınız. Yani sadece alışılmışın dışındaki abartılı olanlar tenkise sahiptir burada. İki ne diyor? Miras haklarının tasfiyesi amaçlı kazandırmalardan bahsediyor. Yani bu ne demek? Miras sözleşmesi veya benzeri bir anlaşmayla bir mirasçının gelecekteki miras hakkını şimdiden alıp miras hakkından vazgeçtiği durumlardır. Bu kazandırmalarda da e, tenkise tabii ki tabi tutulmuştur arkadaşlar. Üç ne diyor? Ölüm yakınındaki bağışlar. Şimdi e, bu fıkra şöyle, e, bir yıl içinde diyor ya. Şimdi sağlar arası kazandırmalarda zamanın bak burada ne kadar kritik olduğunu da ne yapabiliriz? Görebiliriz aslında, hani şu bir yıl diyor. Şimdi dönme hakkı saklı olanlar, miras bırakan istediği zaman bağıştan dönebilecekse, yani bağışı kesinleştirmemişse bu bağış tenkise tabidir. Burada süre sınırlaması yoktur sevgili arkadaşlar. Ama bir de bir yıl içinde yapılanlar var. Buna dikkat edelim. Miras bırakanın ölümünden önceki son bir yıl diyor bak. Son bir yıl içinde yaptığı tüm bağışlar, işte adet üzerine verilen küçük hediyeler hariç tabii ki tenkise tabidir. Sınav tuzağımız nasıl gelir? Bir yıllık süre çok kritik. Bir yıl, bir gün önce yapılan bağış arkadaşlar saklı payı etkisiz kılma koşul yoksa tenkise tabi olmaz. Bunu da karıştırmayalım. E, dört ne diyor? Mir, e, şeyden bahsediyor. Saklı payı etkisiz kılma amaçlı kazandırmalar. Yani E, örnek, dede malını kaçırmak için tüm gayrimenkullerini diyelim ki bir vakfa görünüşte satış e, gibi gösterip gerçekte, gerçekte de bağışladığını belgeleyen açık deliller varsa bu kazandırmalar da tenkise tabidir diyor. Ya etkisiz kılmak amacıyla yapmış olduğu kazandırmalar. Yani kilit ifademiz burada ne olacak arkadaşlar? E, açık olması gere- gerekecek. İspat yükü tenkis davası açan mirasçıdadır. Şimdi geldik geri verme borcumuza. Tenkis davası sonucunda kazandırmayı alan kişi, üçüncü kişi ya da bu mirasçı, bu kazandırmayı geri vermekle yükümlüdür sevgili arkadaşlar. Peki sorumluluğu neye göre belirleyeceğiz burada? Şimdi iyi niyetli alıcının sorumluluğundan bahsetmiş. Mesela bağışı alan kişi bu bağışın saklı payları zedelediğini bilmiyorsa, yani iyi niyetliyse sadece elinde kalandan sorumlu olacak. Mesela bağışı alan iyi niyetli kişi bağış olarak aldığı parayı, bağış olarak aldığı o paranın bir kısmını diyelim ki harcadı ve yeni veya malı sattı. Sadece mirasın açıldığı an elinde ne kaldıysa onun tenkise uğrayan kısmını iade ede-, edecek. Yani eksilen kısımdan sorumlu tutulmayacak ama ne dedik? İyi niyetliyse. E burada sorumluluk burada borçlar hukukundaki, e, şimdi bir de kötü niyetli e, alıcının e, sorumluluğu var. İyi niyetli var, bir de kötü e, niyetli alıcının sorumluluğu var. Şimdi bağışı alan kişi bu bağışın saklı payları zedelediğini biliyorsa ve bilmesi de ge- ge- gerekiyorsa ne diyoruz? Kötü niyetliyse yani. Evet, o zaman işte borçlar hukukundaki kötü niyetli zilyet gibi burada sorumlu olur. Yani sadece elinde kalandan değil, malın ve paranın, paranın tamamının tenkise uğrayan kısımdan, ayrıca elde edemediği diyelim kiraydı, faiz ve kusurlu olarak meydana gelen zararlardan da sorumludur sevgili arkadaşlar. Yani sorumluluğu çok ağır oluyor burada geri verme borcunda. Şimdi miras sözleşmesinde karşılık <clears throat> ikinci cümleye bakarsak şu. Miras bırakan ile bir kişi arasında miras sözleşmesi yapılmış demek ki burada. Bu sözleşme bir kazandırma karşılığında bir karşılık, diyelim ki bir bakım, para ya da bir hizmet öngörüyorsa, miras sözleşmesinden doğan kazandırma tenkise de uğrarsa kazandırmayı alan kişi miras bırakana daha önce verdiği karşılığında tenkis oranı kadar kendisine burada e, geri iade e, iadesini açıkçası isteyebilecek. Bu da hakkaniyetli bir e, dengeleme olur tabii ki, değil mi?
E, evet. Şimdi özel e, durumlarda e, tenkisler var arkadaşlar. E, miras bırakan bazen malını direkt bağışlamak yerine daha karmaşık hukuki yollar kullanabiliyor. İşte e, bu dolaylı yolların tenkisten kaçınmasını e, engelliyor işte bu anlatacağımız madde. Mesela hayat sigortalarında tenkis, ona geldik. Ona bağlıyoruz konumuzu. Şimdi bu ne demek istiyor arkadaşlar? Miras bırakan ölüm anında büyük bir meblağın, mesela sigorta parası, direkt olarak bir üçüncü kişiye, mirasçı olmayan veya saklı payı olmayan birine ödenmesini sağlamışsa bu durumda saklı paylar zedeleniyor. Yani e, burada tenkise tabi olan sigorta alacağının tamamını değil, sigortanın miras bırakanın ölümü anındaki satın alma değeri, yani içeriği e, ile tenkise tabi olacak. Tenkise tabi olan sigortalının lehtara ödenen prim tutarı değil, o anda sigorta sözleşmesinin satın alma değeridir. E, bu değer terekeye eklenir ve tenkis hesaplamalarına dahil edilir arkadaşlar. E, e, bu da sınav tuzağı olarak e, bunu da size vermiş olayım. İntifa hakkı ve irat bakımından e, tenkiste ise bu ne demek istiyor? Miras bırakan tereke üzerindeki mallarını kullanarak bir başkasına ömür boyu gelir, irat veya kullanma hakkı, işte intifa hakkı ne yapmış olabilir? Tesis etmiş olabilir diyor madde. Bu mirasçıların malı kullanmasını engeller. Şimdi tenkise tabi koşulumuz bu hakların tahmini ömürleri üzerinden sermayeye çevrilmiş değeri diyor. Miras bırakanın tasarruf edilebilir kısmını aşıyorsa tenkise tabidir sevgili arkadaşlar. Burada mirasçıların seçimlik hakları iki seçenekten birini burada kullanabilir diyor bu madde. Ne o? Biri tenkis ister. Yani irat veya intifa hakkının e, e, tasarruf edilebilir kısmını aşan oranda tenkis edilmesini, azaltılmasını isteyebiliyor. Bir de yükümlülüğü kaldırmaktan bahsetmiş bak madde. Yani tasarruf edilebilir kısım lehtara para olarak öder ve tereke üzerindeki intifa hakkı ya da irat borcu yükümlülüğünün burada tamamen kaldırılmasını ister. Tıpkı bölünmez mal vasiyetinde e, anlattığımız gibi arkadaşlar.
Art mirasçı bakımından e, bu ne demek istiyor? Şimdi miras bırakan önce mirasçı A'yı atı, atar değil mi? Ön mirasçıyı atıyorduk ve mirasın dedik A'dan sonra B'ye, yani art mirasçıya geçmesini vasiyet edebiliyordu. Geçen videomuzda çok detaylı anlattık. Şimdi bu art mirasçı ataması yükümlülüğü mirasçının, yani ön mirasçının saklı payını zedeleyecek kadar büyükse, e, zedelenen ön mirasçı tenkis davası bak burada da açabiliyor. Yani sonuç ne? Tenkis art mirasçıya geçecek olan mirasın saklı payı aşan kısmını hedefler ve bu kısım ön mirasçının e, tasarrufuna geçer diyor. Bak bu, e, bu maddemizde arkadaşlar. Şimdi geldik tenkiste sıraya. Bu da çok önemli ve zevkli bir madde aslında. Şimdi arkadaşlar miras bırakanın mal varlığı üzerinde birçok farklı tasarruf, işte vasiyetti, bağış değil mi, olabiliyor. Saklı pay zedelendiğinde hangi tasarrufun önce iptal edileceği burada hayati önem taşıyor işte. Şimdi kanun madde beş yüz yetmiş bu sırayı kesin olarak bize belirlemiş. Bu sırayı bilmek durumundayız. Şimdi temel tenkis sırası üç adımdan ana sıralama şöyle olacak. Birinci sırada arkadaşlar şöyle şuraya yazayım. Ölüme bağlı tasarruflar. Ölüme bağlı tasarruflar. Yani ne bu? Mirasçı atamaları, mirasçı atamaları, belirli mal vasiyetleri ve diğer yüklemeler olarak bileceğiz bunu. E, kuralımız ne burada? Bu tasarruflar kendi aralarında orantılı olarak ne yapılıyor işte? Tenkis ediliyor. E, ikinci sırada ne var? Sağlar arası, şöyle sağlar arası kazandırmalar, yani bağışlar var arkadaşlar. Ölüme bağlı tasarrufların e, tenkisi yetmezse sıradaki bağışlar var. İkinci sırada bak, birinci sırada bu, ikinci sırada da bağışlar var. Şimdi kuralımız ne? Bağışlar arasında ise tenkise en yeni tarihliden başlıyorsunuz. Ölüme yani en yakın olandan başlıyorsunuz ve en eskiye doğru, geriye doğru gidiyorsunuz. Mantık ne burada? Kanun miras bırakanın en son yaptığı en yakın tarihteki bağışın saklı payları zedeleme ihtimalinin en yüksek olduğunu varsayıyor çünkü kanun burada. Bir de kamu yararına e, yapılanların sırası var sevgili arkadaşlar. Bu bir ayrıcalık ve istisnadır. Şimdi kamu yararına çalışan kuruluşların korunması ve hayır işlerinin burada teşvik edilmesi amaçlanıyor. E, kuralımız ne? Gerek ölüme bağlı tasarruf olsun arkadaşlar, e, gerekse e, sağlararası kazandırma yani bağış olsun, kamuya yararlı kuruluşlara yapılan kazandırmalar diğer tüm kişilere yapılan tasarruf tenkis edildikten sonra ve en son sırada yer alır, tamam mı? Bunlar en son sırada bak zaten yer alır demiş. Şimdi geldik hak düşürücü sürelerimize. Evet, kısa hak düşürücü süremiz var. Bir de uzun süreli hak düşürücü süremiz var. Tenkis davası açma hakkı mirasçıların saklı payları saklı paylarının e, zedelendiğini öğrendikleri tarihten başlayarak bir yıl geçmekle düşüyor arkadaşlar. Süremiz bir yıl. Başlangıç mirasçı yani davacı oluyor burada. Saklı payının zedelendiğini öğrendiği an başlıyor. Bir de uzun bir e, hak düşürücü süremiz var. Şimdi burada uzun süre hak düşürücü süremiz on yıl. Vasiyetnamelerde vasiyetnamenin açıldığı tarih oluyor. Tebliğ ve ilan edildiği tarih. Diğer tasarruflarda işte bağışlarda e, mirasın açıldığı tarih oluyor. Şimdi karşılaştırma sınav tuzağımız nasıl gelecek? İptal davasında bu süre iyi niyetliye karşı on, kötü niyetliye karşı yirmi yıldı. Tenkis davasında ise süre tek ve bakınız arkadaşlar on yıldır. Ne yapmadık burada? İyi niyet, kötü niyet ayrımı yapılmadı. Şimdi ka- iptal kararının etkisine bir bakalım. Ne diyormuş? E, iptal kararının kesinleşmesi tarihinden itibaren işlemeye başlar. Şimdi pratik senaryomuz şu olsun. Bak unutmamak için bu cümleyi vereyim. Dede iki bin yirmi yılında yeni bir vasiyetname yapsın. Yeni bir vasiyetname yapsın. Bu iki bin onda eski vasiyetnameyi diyelim iki bin on yılında da eski vasiyetnamesi. Eski vasiyetnameyi ne yapar? Tamamen ortadan kaldırır. Mirasçılar iki bin yirmi dörtte iki bin yirmideki vasiyetnameyi iptal ettiler mesela. İptal olunca ne olur arkadaşlar? iki bin ondaki eski vasiyetname yeniden yürürlüğe girer ve saklı payı zedelenir. Şimdi örnek bu. Şimdi süre başlangıcımız bu yeni ortaya çıkan sakatlıklar için bir yıldır.
iki bin yirmi vasiyetnamesinin iptal kararının kesinleştiği tarihte başlar. Bu adil bir e, çözümdür. E, savunma tenkis defi yoluyla her zaman ileri sürülebilir demiş. Şimdi tenkis davası açma süreniz bir yıl veya on yıl geçmiş olsa bile karşı taraf, örneğin vasiyet alacaklısı size karşı vasiyet hükmünü yerine getirmek için dava da açarsa siz bu durumu savunma, yani defi getirmek için da, e, dava açarsa bu durumu, tamam mı? Ee, siz bu duruma savunma defi olarak süresizce, yani ne yapabilirsiniz? Ee, ileri sürebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kuralımız demek ki e, dava açma süresi, bak şöyle, dava açma süresi nedir? Sürelidir. Ama savunma ne burada? Süresizdir. Evet, süresizdir sevgili arkadaşlar. Şimdi miras sözleşmesinden doğan davalarla bir öbür dersimizde buluşalım.